yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. Malazgirt Ovası'nda, tarihin seyrini değiştiren bir savaş. Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor ve yeni bir çağ başlıyordu. Bu zaferin arkasında ise cesareti, stratejisi ve adaletiyle büyük bir lider vardı, Selçuklu Sultanı Alparslan. Gelin, bu efsanevi hükümdarın hayatına yakından bakalım. bin yirmi dokuz yılında Horasan bölgesinde, Selçuklu beylerinden Çağrı Bey'in oğlu olarak dünyaya gelen Alparslan'ın asıl adı Muhammed idi. Daha küçük yaşlarda bile at binmede, ok atmada ve kılıç kullanmada yaşıtlarından çok ilerideydi. Amcası Tuğrul Bey ve babası Çağrı Bey, Selçuklu Devleti'nin temellerini atarken Alparslan da onların yanında yetişti. Bu sayede hem askeri disiplin kazandı, hem de devlet yönetiminin inceliklerini öğrendi. Genç yaşlarda Horasan valiliğine getirildiğinde gösterdiği başarılar, onun gelecekte büyük bir sultan olacağının işaretleriydi. bin altmış üç yılında Tuğrul Bey vefat edince Selçuklu tahtı boş kaldı. Hanedan içinde büyük bir taht mücadelesi yaşandı. Rakiplerini bertaraf eden Alparslan, yirmi yedi Nisan bin altmış dörtte Rey'de tahta çıkarak Selçuklu Devleti'nin ikinci sultanı oldu. Tahta geçtiğinde devletin sınırları hızla genişliyordu ama içerideki karışıklıklar da büyüktü. Alparslan, öncelikle devleti sağlam bir otorite altına aldı. Veziri Nizamülmülk ile birlikte düzenli bir yönetim sistemi kurdu. Nizamülmülk'ün kaleme aldığı ünlü Siyasetname, Selçuklu Devlet Teşkilatı'nın temel taşlarından biri oldu. Alparslan'ın en büyük hedefi, doğuda ve batıda Selçuklu gücünü hissettirmekti. Önce Gürcistan ve Ermenistan üzerine seferler düzenledi. Kısa sürede bu bölgeleri Selçuklu topraklarına kattı. Ardından gözünü Bizans'a çevirdi. Çünkü Bizans, Anadolu'da yaşayan Müslüman halka zulmediyor, Selçuklu ilerleyişini engellemeye çalışıyordu. Alparslan için Anadolu'nun fethi, hem dini hem de stratejik bir görevdi. bin yetmiş bir yılına gelindiğinde Bizans İmparatoru Romen Diyojen, Türkleri Anadolu'dan tamamen atmak için devasa bir ordu topladı. İçinde paralı askerler, Frenk şövalyeleri, Ermeniler ve Peçenekler vardı. Sayıları yüz binleri buluyordu. Alparslan ise çok daha küçük bir orduya sahipti, yaklaşık kırk bin asker. Ama onun ordusunun en büyük gücü imanı, disiplini ve komutanının zekasıydı. Savaş öncesi Alparslan askerlerini topladı. Üzerine beyaz kefen gibi elbiseler giydi ve şöyle dedi: Ben düşman üzerine yürümektense kaçmayı, kendi milletimi esir görmektense ölmeyi yeğlerim. Eğer ben ölürsem yerime oğlum Melikşah geçsin. Sizden kim sağ kalırsa onun yanında olsun.
Bu sözler, ordunun moralini yükseltti. Ardından Alparslan, savaş meydanında atının üzerinde askerlerine seslendi, "Bugün burada şehit olursak cennete kavuşacağız, zafer kazanırsak izzet ve şeref bulacağız." Savaş başladığında Selçuklu ordusu klasik, hilal taktiğini uyguladı. Türk süvarileri sahte bir geri çekilme yaptı. Bizans ordusu dağıldığında Selçuklu askerleri dört bir yandan saldırıya geçti. Sonunda Bizans ordusu büyük bir bozguna uğradı, İmparator Romen Diyojen esir düştü. Alparslan, esir imparatora büyük bir merhamet gösterdi ve şu tarihi sözleri söyledi: "Benim size yaptığım muameleyi siz bana yapsaydınız, ne yapardınız?" Diyojen cevap verdi, "Beni öldürür, işkence eder ya da zindana atardım." Alparslan ise şu karşılığı verdi, "Benim cezam senden daha ağırdır, seni affediyorum." Bu büyüklük, onun yalnızca büyük bir komutan değil, aynı zamanda adaletli bir hükümdar olduğunu gösterdi. Malazgirt zaferinden sonra Alparslan, doğuya yöneldi. Amacı, Türk İslam dünyasının sınırlarını Maveraünnehir'e kadar genişletmekti. bin yetmiş ikide bir kale kuşatması sırasında, kale kumandanı tarafından hançerlenerek yaralandı. Sultan Alparslan, kırk üç yaşında, henüz hayatının baharında şehit düştü. Son sözleri ise yine adalet ve tevazu doluydu: "Ben büyük bir sultandım, nis ülkeler fethettim. Ama küçücük bir düşmanın hilesiyle ölüyorum. Bu da bana ders olsun, insanoğlu kibirlenmemeli." Sultan Alparslan'ın en büyük mirası, Malazgirt Zaferi ile Türklere Anadolu'nun kapılarını açmasıdır. Bu zafer, Türk tarihinin dönüm noktası oldu ve Anadolu kısa sürede Türk yurdu haline geldi. Onun adaletli yönetimi, hoşgörüsü ve cesareti, Selçuklu Devleti'nin altın çağının temellerini attı. Anadolu'yu bizlere ebedi yurt kılan, zaferleriyle dünyaya meydan okuyan Büyük Sultan Alparslan. Onun hayatı, bize cesaretin, adaletin ve inancın ne kadar güçlü olduğunu hatırlatıyor. Sizce Alparslan'ın tarihteki en büyük mirası nedir? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.